Kudurdu bu herif e, yasak da geldi iyice kudurdu e, dur dur Allah senin belanı vermesin her tarafı zaten sigorta atmış bir boka yaramıyor anteli çevir uyanı çevir bu yanı çalışmıyor nalet ola sana dur işte ya yanıma yaklaşmıyor kuduruyor bu değneği kim verdi bu mikrobun eline Hacı gitti geldi ince kudurdu. Sanki bir bohta yapıyor. Burnunda sümük durmuyor. Götünde tırık durmuyor. Önünde sütük durmuyor. Elinde değneği durmuyor. Nalet olan sana. Çiğ bu. Ya pis. Görüyorsun. Bir boka da yarasa bir şey de yapabilse pis. Her tarafı durmuş. Daha eli durmuyor. Allah seni canını almaya he mi? Ya dur dur götüne girecek bu burada dursun. Allah seni ne yapsın. Benim ses benim şeylerini şaşırtıyor.